Ben Ayşegül, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Glisemik indeksi oldukça düşük olan basmati pirinç pilavı yapıyoruz. Pilavım hem tel tel olsun hem de kalorisiz olsun istiyorsanız bu tarifimi sonuna kadar izleyin. Bu pirinci alınca oğlum Arap pilavı dedi yazısından dolayı ama gerçekten sonradan çok sevdi. 2 su bardağı basmati pirinç kullanıyorum. 2 su bardağı basmati pirinç pilavına 4 su bardağı kaynamış su kullanacağız. Basmati pirinci özellikle çölyak hastalarının ilk tercihi oluyor. İçerisinde nişasta olmamasından dolayı kolayca sindiriliyor ve şişkinlik yapmıyor. Diğer pirinçler gibi basit karbonhidratlar içermiyor. Bu yüzden hem sağlıklı oluyor hem de enerji veriyor. Ben de bu aralar basmati pirincini denedim ve gerçekten çok memnun kaldım. Ailecek çok sevdik ve bu tarifi de sizlerle paylaşmadan edemedim arkadaşlar. Pirinçleri güzelce yıkıyoruz bol suda. Kısacık bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilsen hemen abone olmayı unutma. Bu tarifimi sevdiklerinle de paylaşarak haberdar edebilirsin ve bana destek olabilirsin. Yorumlarda da beni yalnız bırakmazsan memnun olurum. Çünkü yeni tariflerin gelebilmesi için senin desteklerine ihtiyacım var. Pirinçleri birkaç kez suyunu dökerek tekrar tekrar yıkadım. Ocağımızın altını yakıyorum. Pilav tenceresi kullanıyorum arkadaşlar. Derin tencere kullanmak pek güzel olmuyor. Özel bu şekilde tencereleriniz varsa tercih edin. Yarım çay bardağı sıvı yağ, tel şehriye. Tel şehriyeyi tercih etmeyenler için kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bizim favorimiz tel şehriyeli pilavdır. Tel şehriyeyi güzelce kavurdum. Tel şehriyeyi yağın içerisine atıp bırakmayın çünkü hemen yanıyor. Mutlaka bu şekilde karıştırın. İlk defa yapanlar için bu çok önemli bir püf noktasıdır arkadaşlar. Yıkadığımız pirinçleri kavrulmuş tel şehriyenin içerisine ilave ediyoruz. Daha önce basmati pirinci ile pilav yaptın mı? Yorumlara yaz. Eklediğimiz pirinçleri şöyle bir karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmamıza gerek yoktur. Burada şehriye, sıvı yağ iyice homojen olacak şekilde biraz karıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir karışım yeterlidir. Fazla kavurmak tane tane olmasını sağlamaz arkadaşlar. Üzerine kaynamış su ilave ediyorum. 2 su bardağına 4 su bardağı kaynamış su ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Biraz karıştırıyorum ki dibe tutan pirinçler şöyle bir tencereden ayrılsın.
1'e 2 ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Yine onu da şöyle bir üzerine getiriyorum. Ondan sonra tenceremizin kapağını kapatıp en kısık ateşte demlene demlene yavaşça pişiyor. Ve pilavımız hazır. Bakalım nasıl olmuş. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben yaptım, yedim ve ailecek biz bu pilavı çok seviyoruz. Bakın bu şekilde tel tel oluşunu da size paylaşıyorum. Özellikle burada bir karıştırdım. Pilavı yaptığınız zaman şöyle iyice bir karıştırın arkadaşlar. Bu da bir püf noktasıdır. Biraz karıştırırsanız yağının oranı, tuzu birbirine karışacaktır. Zaten basmati pirinçlerde lapa olma gibi bir durum yoktur. Bu ölçülerde yaparsanız tane tane mükemmel pilav elde edersiniz. Biraz uzun karıştırdım ama burada taneliği size göstermek istedim. Gerçekten lapa olma gibi bir durumu yok. Çok şahane oldu. Sizce nasıl oldu? Yorum kısmına yazarsanız fikirlerinizi de almış olurum. Hemen sunuma geçelim. Bunun yanında istediğiniz yemeği yapıp servis edebilirsiniz. Organik Annem Instagram hesabımda da güncel paylaşımlarım mevcut. Oraya da davetlisiniz. Herkesi bekliyorum. Sizlere bir sorum olacak. Bundan sonra nasıl tarifler bekliyorsunuz Ayşegül'den? Yemek tarifleri mi? Faydalı bilgiler mi? Nasıl tarifler bekliyorsunuz? Yani benden beklentiniz neyse lütfen yorum kısmına yazın. Ben de bu istekleriniz doğrultusunda yol almak istiyorum. Pilavın yanına fırında kızarmış tavuk yaptım ve bolca salata. Şahane bir iftar menüsü oldu. Siz nasıl buldunuz? Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.